Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersi.
Abi başınız sağ olsun ya. Duyduk hemen geldik ya. Çok üzüldüm. Nasıl oldu böyle bir şey ya? Kaç yaşındaydı abi? Sağ ol aslanım sağ ol. 31 yaşındaydı. Aslanım iyi misin?
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötü.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Ama Meskort diyeceğim.
Siktir git senin amına koyayım ben.
Büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Muchas gracias afición. İşte para vosotros. Çocuklar kağıtlar A'lı B'li. A, B, A, B. Bize B geliyor. Aykut sen öne geliyorsun.